Sıradaki konumuz haritalarda uzunluk ve alan hesaplamaları. Uzunluk hesaplamalarıyla başlayalım. Uzunluk hesaplamalarında 3 adet formülümüz bulunur. Birincisi harita uzunluğunu bulmak için kullandığımız formül, ikincisi gerçek uzunluk formülü ve üçüncüsü ölçeğin bulunması için kullanılan formüldür. Bu formülleri ilk olarak bir formül piramidinde gösterelim, görsel olarak hafızamızda daha iyi kalsın diye. Formül piramidimizin tepesine gerçek uzunluğu, altta kalan kısımlara harita uzunluğu çarpı koyuyoruz araya, ölçeğin paydasını ekliyoruz. Bu piramidi nasıl kullanıyoruz? Örneğin harita uzunluğunu bulmak için bulmak istediğimiz kutucuğu kapatıyoruz, görmüyoruz ve geride kalan bilgileri kullanıyoruz. Yani harita uzunluğu bölü ölçeğin paydası kalıyor geriye. Neymiş harita uzunluğumuz? Gerçek uzunluk bölü ölçek paydası. Devam ediyoruz. İkinci formülümüz gerçek uzunluk formülü. Gerçek uzunlukta yine gerçek uzunluğu kapatıyoruz. Bu sefer onu bulmak istediğimiz için şu şekilde siliyoruz onu. Geriye ne kalıyor? Harita uzunluğu çarpı ölçeğin paydası. Dönüyoruz. Buradaki gördüğünüz formülde aynı formülü elde etmiş oluyoruz. Son olarak ölçeğin bulunması. Ölçeği bulmak içinse ölçek paydası bilgisini kapatıyoruz. Geriye gerçek uzunluk ve harita uzunluğu kalıyor. Bu da harita uzunluğu bölü gerçek uzunlukla bulunuyor arkadaşlar. Uzunluk hesaplamalarında birimler onar onar büyür ve onar onar küçülür. Bunu bir basamakla anlatırsak görsel olarak aklınızda daha iyi kalabilir. En üstte kilometreyi yazıyorum. Onun altına hektometre, metre, dekametre, desimetre, pardon. Bir yanlışlık yaptık şurada. Hektometreden sonra dekametre geliyordu. Dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre arkadaşlar. Bunlar onar onar büyüyor ve onar onar küçülüyor.
Gördüğünüz gibi sıfırlar birer birer artıyor. Burada aşağı indikçe sıfır sayısı artar. Yukarı çıktıkça sıfır sayısı azalır arkadaşlar. En çok kullandığımız ise kilometre ve santimetre olacaktır. Kilometreden santimetre arasında 5 birim fark vardır arkadaşlar. Yani 1 kilometre 100.000 santimetreye eşittir. Bu da 5 sıfır ekleyip 5 sıfır silmemize tekabül eder. İkinci hesaplamalarımız alan hesaplamalarıdır. Alan hesaplamaları da harita alanı, gerçek alan ve ölçek hesaplaması şeklinde 3 formül kullanılır. Harita alanını bulmak için gerçek alan ölçeğin paydasının karesine bölünür. Neden kare? Çünkü bu bir alandır arkadaşlar. İkinci hesaplama gerçek alan hesaplaması. Harita alanı ile ölçeğin paydasının karesi çarpılır arkadaşlar burada. Son olarak ölçek hesaplamasında uzunluk hesaplamasında gösterdiğimiz ölçek formülünün aynısıdır. Fakat kök içine alırız. Neden? Çünkü bu bir alandır. Alan kareden oluşur. Karekökten kurtarmak içinse kareden kurtarmak içinse karekök eklenir. Karekökle kareler birbirini götürmüş olur arkadaşlar. Alan ölçüleri yüzer yüzer büyür ve yüzer yüzer küçülür arkadaşlar. Ne demiştik? Uzunluk ölçüleri ise onar onar büyüyüp onar onar küçülüyordu. Uzunluk ölçülerinde santimetre ile kilometre arasında 5 sıfır vardı. Yani 5 birim vardı. Burada ise kilometre ile santimetre arasında 10 sıfır yani 10 birim vardır arkadaşlar. Santimetreyi kilometreye çevirirken 10 sıfır ekleriz. Sileriz. Kilometreyi santimetreye eklerken de çevirirken de 10 sıfır ekleriz arkadaşlar. Gerçek alan ve iz düşüm alana gelelim arkadaşlar. Gerçek alan dağ, tepe, ova, plato gibi yer şekilleri dikkate alınarak hesaplanmış alandır. Yani yeryüzü şekillerinin tüm engebeleri bu hesaplamaya dahil edilir. İz düşüm alan ise yer şekillerinin dikkate alınmadan her yer düz kabul edilerek hesaplanmış olan alandır. Yani engebeyi ortadan kaldırırız bu hesaplama yapılırken. Gerçek alanla iz düşüm alan arasındaki fark engebeyi belirler.
Gerçek alanla iz düşüm arasındaki fark birbirine fark azsa orada engebe azdır, yükselti azdır. Gerçek alanla iz düşüm alan arasındaki fark fazlaysa o alan engebesi fazla bir alandır. Şimdi bunlara örnek verelim. Fark fazla olan, yani engebesi fazla olan yerlere Hakkari, Ağrı, Kastamonu gibi yerleri ülkemizden örnek verebiliriz. Dünya çapında örnek vermek gerekirse Norveç, İran, Japonya gibi yerler arada fark fazla olan, engebesi fazla olan yerlerdir. Fark az olan, engebesi az olan yerlerse Konya, Edirne, Şanlıurfa, Bafra, Çukurova ülkemizden örnek verilebilir. Dünyadansa Hollanda, Mısır, Danimarka gibi ülkelerde engebe azdır arkadaşlar. Gelelim çizgi ölçeğin kesir ölçeğe çevrilmesine. Çizgi ölçeğin harita üzerindeki uzunluğu ile ölçeğin gösterildiği gerçek uzunluk oranlanır arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar çentik bu çizgiler değildir. İlk olarak onları söyleyelim. Çentik bu çizgiler arasıdır. Yani bu çizgi ölçekteki çentik sayısı 1, 2, 3, 4, 5 diye sayılmaz. Bu aralıklar sayılır. Yani 1, 2, 3, 4 santim çentik bulunmaktadır. Her çentik arası eğer özel bir bilgi verilmemişse daima 1 santimetreye denk gelir arkadaşlar. Yani çizgi ölçeğimizin boyu 4 santimdir diyoruz. Buradaki çentik uzunluğu bize payı verir, sakın unutmayalım. Pay bölü payda olarak yazarız. Ne dedik? Çentik uzunluğumuz yani 4 santimetre bizi payı verir dedik. Yukarıdaki sayılar ise bize gerçek uzunluk birimini gösterir. Buradaki gerçek uzaklık yukarıdaki sayıların toplamıdır. Çizgi ölçeği kesir ölçeğe çevirirken de payda kısmına şu en sondaki sayıyla en baştaki sayının toplamını yazarız arkadaşlar. Yani 15 artı 5. Bu da 20'dir. İşleme devam ettiğimizde bir sadeleştirme gerçekleştiririz. Bu da 1 bölü 5 olur. Şunu unutmayalım. Çentiklerimiz santimetre cinsindendi. Gerçek uzaklığımız ise kilometre cinsindendi. Bunu buraya mutlaka yazıyoruz. Çünkü ölçek her zaman santimetre cinsinden olur arkadaşlar. Burada kilometreyi santimetreye çevirmemiz gerekir. Devam ettiğimizde yukarısı 1 santimetre olarak kalır. Aşağısı ise kilometre ile santimetre arasında 5 birim fark olduğu için yanına 5 sıfır eklenir.
Bu da 1 bölü 500 binlik bir ölçeğe tekabül eder. Kesir ölçek, çizgi ölçekler kesir ölçeğe bu şekilde çevrilmektedir. Buradaki 3 görselin açıklamasına baktığımızda arkadaşlar küçük ölçekli haritalarda gösterilen alan geniş ancak ayrıntı azdır demiş. Gördüğünüz gibi burada geniş bir alan gösterilmiş fakat ayrıntı azdır. Bu kutucuğu daha çok yaklaştırdığımızda ölçek büyümüş olur. Yani ölçek büyüdükçe aynı boyuttaki kağıtlara daha dar alanların haritaları çizilebilir. Gördüğünüz gibi aynı boyuttaki alanlara daha ayrıntılı bilgiler verilmiş arkadaşlar. Harita yaklaştırılarak daha da yaklaştırdığımızda ayrıntı artmış. Yani ölçek büyümüş, payda